Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde Android telefonlarda format işlemi nasıl yapılır sorusuna kısaca cevap vermeye çalışacağım. Şimdi Android telefonlarda format dediğimizde aslında iki tane seçenek aklımıza geliyor. Bunlardan birincisi telefonun sıfırlanması, yani fabrika ayarlarına döndürme ve ikincisi hard reset dediğimiz işlem. Ve Android telefonlarda format dediğimizde aslında biz hard reset işlemini kastediyoruz. Tabi isterseniz yine telefonunuzu sıfırlayabilirsiniz, yani fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. Ben bu iki işlemi ayrı ayrı olarak da anlatacağım. Tüm bu işlemleri yapmadan önce, yani telefonunuza format atmadan önce kesinlikle ama kesinlikle telefonunuza tanımlı olan Google yani Gmail adresini kaldırmanız gerekiyor. Bunun için ne yapacaksınız? İlk olarak ayarlara gidiyoruz. Ayarlara gittikten sonra sayfanın en alt kısmından ek ayarları seçiyoruz. Ve tekrar ek ayarlar kısmına sayfanın en alt kısmına gidip hesaplar ve senkronizasyon kısmını seçiyoruz. Burada birden fazla Google hesabı olabilir. Tüm Google hesaplarını kaldıracağız. Şimdi ilk olarak bende bir tane var olduğu için bir tanesini seçiyorum. Bakın burada Gmail adresim burada yer alıyor. Daha fazla kısmını tıklayıp hesabı kaldırmamız gerekiyor. Çünkü telefona format attıktan sonra arkadaşlar tekrar bununla kurulum yapmak isteyecektir. O yüzden telefonunuzu satacaksanız ya da kalıcı olarak böyle bir hard reset, yani format atacaksanız bunu yapmanız gerekiyor. Tabi buradaki Gmail adresinin şifresini de bilmeniz lazım. Eğer hatırlamıyorsanız veya bilmiyorsanız yeni şifre oluşturmanız gerekir. Yani hesabı kaldırmadan önce yeni bir şifre oluşturun. Bunun için örnek olarak mesela Gmail uygulamasını açabilirsiniz. Gmail uygulamasını açtıktan sonra ekranın sağ üst kısmından profil fotoğrafınıza tıklıyorsunuz. Google hesabınızı yönet diyorsunuz. Buradan Google şifresini seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada arkadaşlar yeni şifrenizi oluşturacaksınız. Olay aslında bu kadar basit. Şifrenizi oluşturduktan sonra artık hesabınızı kaldırabilirsiniz. Telefondan hesabınızı kaldırabilirsiniz. Ayarlara geliyoruz. Ekranın en alt kısmına gelip ek ayarlar kısmını seçiyoruz. Tekrar sayfanın en alt kısmına gidiyoruz. Burada hesaplar ve senkronizasyon kısmını seçiyoruz. Bende bir tane Google hesabı vardı. Sizde kaç tane varsa onları kaldırmanız gerekiyor. Google kısmını tıklıyorum. Daha fazla kısmına geliyorum. Hesabı kaldır diyorum. Tekrar hesabı kaldır diyorum. Emin misiniz sorusuna tamam diyorum. Ve şöyle bir kısım geldi. Desen şifresi geldi. Google hesabını kaldırdık. Ve yine tabii ikinci önemli olan şey de şu. Telefonunuzdaki tüm işte rehberiniz olur, fotoğraflarınız olur vesaire tamamını yedeklemeyi unutmayın. Çünkü format attığımızda arkadaşlar telefonunuzdaki tüm bilgiler silinecektir. O yüzden telefon rehberinizin bir yedeğini, yani en başta bunu yapmanız lazım normalde. Ve bunu en başta da anlatmam lazımdı. Şimdi anlatayım. En başta telefon rehberinizi ve fotoğraflarınızı kesinlikle yedekleyin. Yedekledikten sonra benim bu gösterdiğim işlemleri yapın.
İşlemleriniz bitti. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk olarak şeyi göstereceğim. Telefonun sıfırlanması, yani fabrika ayarlarına döndürme. Bu en basit yöntem. Şöyle oluyor. Ayarları açıyorsunuz. Telefon hakkında kısmına geliyorsunuz. Sayfanın en alt kısmına gelip bakın burada fabrika ayarlarını sıfırlama var. Burayı seçiyoruz ve tüm verileri sil dediğimizde fabrika ayarlarına döndürülmüş oluyor. Bu standart bir işlem ancak çok yapılan bir işlem değil. Bunu belirteyim. Biz normalde format dediğimizde hard reset işlemini kastediyoruz. Şimdi ikinci yöntemi göstereceğim. Yani hard reset işlemi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bunun için telefonunuzu kapatmanız lazım. Şurada bir güç tuşu göreceksiniz. Güç tuşuna uzun bir şekilde basıp telefonu kapatabilirsiniz. Veya güç tuşuyla birlikte ses arttırma tuşuna aynı anda basmanız gerekiyor. Bakın güç tuşu, ses arttırma tuşu aynı anda basıyorum. Şu şekilde seçenek geliyor. Yukarı doğru kaydırarak telefonumuzu kapatıyoruz. Yani telefonu kapatmanın iki yöntemi var. Bu şekilde telefonumuzu kapattık. Kapattıktan sonra telefonumuz kapalı konumdayken bu defa arkadaşlar güç tuşuyla birlikte ses arttırma tuşuna aynı anda basıyoruz. Bakın güç tuşuyla birlikte ses arttırma tuşuna aynı anda basacağız. Logo çıktığında güç tuşundan parmağımı kaldıracağım ve ekran geldiğinde ses arttırma tuşundan artık parmağımı çekebileceğim. Yani daha doğrusu çekeceğim. Olay bu kadar basit. Bakın tekrar ediyorum. Güç tuşuyla birlikte ses arttırma tuşuna aynı anda basılı tutuyorum. Logo çıktığı zaman ne yapacağım? Parmağımı güç tuşundan çekeceğim. Bakın logo çıktı, güç tuşundan parmağımı çektim. Ve şu ekran geldiğinde artık ses arttırma tuşundan da parmağımı çekeceğim. Şimdi buradaki olay şu arkadaşlar. Bakın burada ses arttırma, ses azaltma tuşlarının anlamı şu. Ses bakın şöyle. Ses azaltma tuşu şu şekilde seçenekler arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. Ses arttırma, düzeltiyorum. Ses azaltma aşağı, ses arttırma yukarı. Bu şekilde seçenekler arasında geçiş yapıyoruz. Ve güç tuşu da okeyleme anlamına geliyor. Şimdi bu ekrandayken Wipe Data'nın üzerine geliyorum. Ve güç tuşuna basıyorum. Yani okeyliyorum. Şöyle okeyledim. Tekrar ses azaltma tuşuyla Wipe All Data'nın üzerine geliyorum. Ve güç tuşuna basarak okeyliyorum. Emin misiniz geldi. Confirm'in üzerine geliyorum. Ve güç tuşuyla okeyliyorum. Böylece ne yapıyor? Format atma işlemini yapıyor. Şu anda telefonumda bir şey olmadığı için hızlı bir şekilde format işlemini gerçekleştirdi. Back to main menu. Yani ana menüye geri gelin diyor. Güç tuşuna arkadaşlar basıyorum. Bakın bastım. Tekrar zaten reboot üzerine otomatik olarak geldi. Tekrar güç tuşuna basıyorum, yani okeyliyorum. Reboot yeniden başlatma. Tekrar başlıyorum. Ve reboot to system. Yani sistemi yeniden başlat seçeneği geldi. Tekrar güç tuşuna basıyorum. Yani bunu okeyliyorum.
Ve telefonumu yeniden başlatacak. Telefonum yeniden başlatıldığında artık telefonumuza format atılmış olacak. Yani hard reset dediğimiz işlem yapılmış olacak. Telefonumuzda ne var ne yok tamamen silmiş. Telefonumuzu satın aldığımız ilk güne getirmiş oluyor. Fakat sıfırlamada ve fabrika ayarlarında bu olmuyor. Yine kalıcı şeyler kalıyor. Fakat hard reset'te arkadaşlar siz şu an gösterdiğim yöntemi yaptığınız zaman tüm her şey siliniyor. Telefonunuzu ilk satın aldığınızda nasıl açtıysanız o şekilde karşınıza geliyor. Bu geldikten sonra hızlı bir kurulum yapacağız. Şimdi ekran gelsin. Ve format atma işlemimiz tamamlandı. Karşımıza şu şekilde bir ekran geldi. Yani kurulum ekranı geldi. Burada hızlı bir şekilde kurulumu tamamlayabiliriz. Hemen şuradaki ok tuşuna basıyorum. Normal standart olarak da devam edebilirsiniz. Seçenekleri de kullanabilirsiniz. Dil seçim kısmında Türkçe otomatik olarak geldi. İlerleyin diyorum. Türkiye seçiliyken ilerliyorum. Burada bölgeyi otomatik olarak ayarlıyor. Şartlar ve koşullar geldi. Bunu seçili hale getiriyorum. Şöyle ardından ilerliyorum. Şu anda telefon içinde bir sim kart yok. Sim kart olsaydı bunu söyleyecekti. Tekrar ilerliyorum. Burada herhangi bir Wi-Fi ağına bağlanmanızda fayda var. Ben TechWorm ağına bağlanacağım. Şifremi yazdım. Bağlan diyorum. Ve bağlandı. İlerliyorum. Uygulama verileri kopyalayın seçeneği geldi. Ben kopyalama diyorum. Ben önceki verileri kopyalamasın. Hiçbir şey gelmesini istemiyorum. Burada Gmail hesabınıza giriş yapmanız lazım. Ben mevcut Gmail hesabımla giriş yapacağım. Gmail hesabımıza giriş yaptıktan sonra genel seçeneklere kabul ediyorum diyorum. Burada sayfanın en altına gidip kabul et diyorum. Bunlar standart seçenekler arkadaşlar. İsterseniz ekran kilidi oluşturabilirsiniz. Parmak izi, yüz ile kilit açma. Ben bunları atla diyorum. Ben bunları daha sonra yapacağım. Kuruluma devam edilsin mi? Çık ve hatırlatıcıyı ayarla diyorum. Son olarak böyle seçenekler geldi. En son kısmına inip devam et diyorum. Burada yeniden tasarlanan kilit ekran seçeneği geldi. Kabul et diyorum. Çerezleri kabul et diyorum. Buradan ileri diyorum. Tekrar ileri diyorum. Ve sistem hazırlanıyor. Birazdan telefonun masaüstü gelecek. Kurulumumuz tamamlandı. OK diyorum. Ve masaüstümüz geldi. Bunlara izin ver. Şurada izin ver diyelim. İşlemlerimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi telefonunuzun masaüstü geldi. Artık yapmanız gereken telefonunuzu kullanmaya başlamak. Benim kısa anlatacaklarım böyle. Telefona format atma işlemi gösterdiğim gibi. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.